Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle çeyizlik angora tarzı simli bir ip kullanacağım. Tığ olarak da 2,5 numara tığ kullanacağım. Modelim çok kolay bir model olacak dediğim gibi. İstediğiniz çeyizlik örgülerinizde, tığ işi örgülerinizde rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Şimdi şöyle hemen öncelikle bir tane kilit zincirimi yapıyorum ve devam ediyorum. Zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Hemen modelimin ilk sırasıyla tabanıyla başlayalım. Şöyle dördüncü zincirime giriyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı ipimi aldım. Yanındaki zincirimden yine bir tane ikili trabzan. Yanındaki zincirimden yine bir tane ikili trabzan. Kenardaki zincirimle birlikte 4 tane trabzanım olmuş oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkinciye bir trabzan. Üçüncüye bir trabzan. Şöyle dördüncüye ve beşinciye. Ne yaptık burada? Yine yan yana 4 tane trabzan yapmış olduk. Yine bir tane zincir. İkinci zincirimden başlıyorum. Tekrar buraya yan yana 4 tane trabzan yapacağım. İlk sıramızda tabanımızı bu şekilde kuracağız. Diğer sırada da modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Şimdi ben zincirlerimin üzerine dörtlü trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. İlk sıramı, tabanımı bu şekilde tamamladım. Dörderli trabzan grupları hazırladım. Şimdi döndürdüm. 3 tane zincir çekiyorum. İkinci trabzanıma giriyorum. Buraya bir trabzan. Şimdi bu baştaki ve sondaki 4 tane trabzan bizim kenar bantlarımız olacak. Sizler isterseniz bu kenardaki sayıları değiştirebilirsiniz. Ama modeli şu ortadaki dörderli trabzan gruplarından yapacağız. Şimdi burada 2 tane zincir çektim. Tığım ipimi 2 kere doladım. Şimdi ne yapıyorum bakın. 1, 2, 3, 4. trabzanımın şöyle etrafından tığımı geçirdim.
Buradan şöyle üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi buradaki trabzan bizim yaptığımız bu son trabzanımız, yani ilk trabzanımız olacak. Son trabzanımın üzerine batmayacağım. Baştaki 3 tane trabzanımın üzerine tekrardan trabzan yapacağım. Şöyle geri döndüm. Buradan 1, 2 ve 3. Bakın son trabzanımı bıraktım. Son trabzanıma trabzan yapmadım. Çünkü etrafından yaptım. 2 tane zincir. 2 defa sarıyorum ipimi. Yine en sonki trabzanıma gidiyorum. Ve bu trabzanımı işlemini yapmış oluyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi baştaki bu 3 tane trabzanımın üçünün de her birinin tepesinden birer tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Yine 2 zincir, 2 sardım. Üçüncü modelimi de aynı şekilde uyguluyorum. Son trabzanın etrafından trabzanımı yaptım, döndürdüm. Ve buradan artık başta boşta kalan 3 tane trabzanımın tepesinden trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buradaki iki trabzanıma da yine iki tane dörtlü trabzan grubuma da aynı işlemi yapacağım. Sonda yine kenar trabzanlarımı tamamlayacağım. Diğer sıradan devam edeceğiz. Şimdi bakın bütün modellerime çaprazlarını yapmış oldum. Her iki taraftan da kenar bantlarımı tamamladım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi yine iki kere doluyorum. Şimdi bakın bu son trabzanımın, yani şurada yaptığım çapraz trabzanımın etrafından trabzanımı yapıyorum. Şimdi şöyle döndürüyorum. Bakın yine bu şekilde döndürüyorum. Ve burada yine başta kalan bu 3 tane trabzanımın tepelerinden yine trabzan yapıyorum. Yani son trabzanımızın tepesinden trabzan yapmıyoruz. Çünkü etrafından trabzan yapmış oluyoruz. Şimdi şöyle çekiyorum bakın. Burada 3. trabzanımız var. Buna yine bir tane trabzan yapıyorum. Bakın çaprazlarımı tamamladım. Her iki taraftan kenar bandımı da yaptım. Şimdi burada yine iki tane zincir çekiyorum. İki defa tığımı ipimi doluyorum. Şimdi şöyle döndürüyorum modeli. Bakın buradaki çaprazımın Şöyle tepesinden değil, etrafından yine bir tane trabzan yapıyorum. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi bakın arka taraftan. Buradan bir, bakın baştakine yapmıyorum. Pardon, baştakine trabzanımı yaptım. İkinciye trabzan yapıyorum. Ve bakın en sonuncunun etrafından, yani şunun etrafından trabzan yaptık ya. Burada boşta kalan üçüncü trabzanımın da tepesinden trabzanımı tamamlıyorum. 2 tane zincir. Şimdi yine aynı işlemi tekrardan uygulayacağız. 2 defa sardım tığımı ipimi. Bu dışarıda kalan çapraz trabzanımın etrafından şöyle trabzanımı yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Bakın burada 3 tane trabzanımız kaldı. Sonuncunun etrafından yaptık. Buradan 1, 2 ve 3. 3 trabzanımın da tepelerinden trabzanımı yaptım. Bakın görüntümüz şu şekilde olacak. Yani birbirlerine dolanmış olacak trabzanlarımız. 2 tane zincir, 2 defa sarıyorum. Yine trabzanımın etrafından giriyorum. Ve şimdi başta kalan bu 3 tane trabzanıma tepelerine trabzanlar yapıyorum. Şöyle açarsak daha iyi olacak. Bu 1, bu 2, bu da 3. Yani son trabzanımız. Bu şekilde son bir defa daha göstereceğim trabzanımı. Bakın etrafından girdim. Uzunca trabzanımı yaptım. Bakın şöyle açayım. Burada kalan şu 3 tane trabzanın. 1, tam şu aradan girelim. 2, bakın sonuncusu da şöyle açtığınız zaman görünüyor zaten. Bakın burada. Bunun da tam şu tepesinden trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki modelime de aynı işlemi uygulayacağım. İki kenardan da kenar patımı tamamlayacağım. Ön yüze geçtiğimizde diğer sıradan devam edeceğiz. Şimdi ikinci sıramızı da böyle şekilde tamamladığımıza göre üçüncü sıraya geçebiliriz. 3 tane zincirimi çektim. Yine buradaki kenar bandımı tamamlıyorum.
Şimdi şurada birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız burada da. Ama burada model üzerine yapacağız. İki tane zincirimi çektim. İki defa doladım. Buradaki bu çıkıntı olan trabzanımın yine etrafından trabzanımı yaptım. Tığım ipime doladım. Şimdi burada başta kalan bu 3 tane trabzanımın yine tepelerinden trabzanlarımı yapıyorum. Bakın sonuncuya yapmıyorum. Çünkü onun etrafından trabzan yaptık. Bir defa daha göstereceğim burayı. İki kere sardım. Trabzanımın şöyle yine etrafından dolanıp üçlü trabzanımı yaptım. Aldım tığıma ipimi. Geride bıraktığım bu 3 tane trabzanımın yine tepelerinden trabzanlarımı tamamlıyorum. Bakın 3. sıramızda bu şekilde olacak. Yani bu her sıranın tekrarı, ön tarafta ne yaptıysam yine ön tarafta aynısını yapacağım. Arka tarafta ne yaptıysam yine arka tarafta aynı işlemi yapmaya devam edeceğim. Şimdi anlatımım bu şekilde, bir de modelin ilerletilmiş halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın modelim ilerledikçe bu şekilde zikzak görünümü alacak. Birbirine şöyle bağlı halatlar gibi duracak. Arka tarafı da bu şekilde. Ön tarafımız da bu şekilde kabartmalı, ajurlu bir model oluyor. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.